Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu çikolatayı tadacağız. Alman çikolatası ama ben Türkiye'den aldım. Yani bu nasıl bir şanssızlık. Bir ben burada değil de ya da açayım hadi burada. Aynısını. Açılmıyor, ben arkada açsam. Açıl. Heh. Açılıyor açılıyor. Oo. Wow, ilk defa şu getini görüyorum. Evet. Şu kağıtlarını bir kenara. Evet, tamam. Çikolata burada. Açalım şimdi. Böyle daha rahat açılır. O gözüktü gözüktü. Şöyle göstereyim bir parça. Oha lan, arkası ha kağıtmış. Tamam. Aa, kırıldı bu. Şöyle alayım. Belki basası zaten. Yem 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 yem. Şimdi ben tadıyorum. Acayip güzel. Çok güzel. Bu arkadaşlar Mudanya ve Bursa'daysanız Seç'e giderek bu çikolatalardan alabilirsiniz. Fındıklı, fıstıklı falan da var galiba öyle. Ben bunu aldım. Bay bay.